İnternet üzerinden kurban satın alacak olan vatandaşların dolandırma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyleyen Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, bu yıl koronavirüs salgını nedeniyle kurban pazarına gitmeden internet üzerinden kurban almayı düşünen vatandaşlarımız çok uyanık olmalı. Geçmiş yıllarda internetten kurbanlık alanların yaşadığı sıkıntılarını tekrar etmemesi için hayvanın kurbanlık şartlarını sağlayıp sağlamadığı mutlaka kontrol edilmeli. İnternet üzerinden vekalet yoluyla kurban ibadetini yerine getirecek olanlar ise sahte bağış sitelerine karşı dikkatli olmalı dedi. Önümüzdeki Kurban Bayramı için internet üzerinden kurbanlık satın alacak olan vatandaşlara uyarıda bulunan Bendevi Palandöken, geçen yıl internet üzerinden kurbanlık alan vatandaşların bir kısmı çeşitli nedenlerle maalesef mağdur oldu. Satın aldıkları kurban etlerinin büyük baş yerine küçük baş gelmesi ya da hisselerine düşen kilogram yerine daha az, daha yağlı et gönderilmesi gibi vakalar yaşandı. Vatandaşlarımızın mağdur olmamak adına kurbanlıklarını internet üzerinden değil, kurban pazarına gidip görerek satın almalı diye konuştu.